Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin GÖKTAŞ, Elazığ Sare Ana Öğrenci Yurdu'nu ziyaret ederek Yurt İdare Şube Müdürü Mehmet Akif SÜT ve Kız Öğrenci Yurdu Müdürü Elanur Öztürk AYGEÇ'ten çalışmalar hakkında bilgi aldı. Yemekhane, sosyal tesisler ve yurttaki diğer birimleri gezen Rektör GÖKTAŞ, öğrencilerle sohbet de etti. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne bağlı Sare Ana Öğrenci Yurdu'nda incelemelerde bulunan Rektör GÖKTAŞ, 4 Ekim Pazartesi günü üniversitede bütün bölümlerin eğitim öğretime başlayacağını söyledi.
Şehrimizde ciddi anlamda bir yurt sıkıntısı yaşanmayacak. Gördüğümüz kadarıyla Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz bu konuda bütün hazırlıklarını tamamlamış. Öğrenci kardeşlerimizi bekliyorlar. Çok az sayıda muhtemelen yerleşmeyecek öğrencimiz olabilir. Onlar da 1-2 hafta içerisinde muhakkak kendilerine bir yer bulacaklardır. Şehrimiz bu konuda gerek kamu kurumlarının misafirhaneleri, gerek üniversitemizin de bir iki uygun yeri var. Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yine bir yurdu var. Eğer bu konuda pazartesi gününden itibaren bir sıkıntı yaşayacak olursak bu anlamda da biz öğrencilerimizi muhakkak yerleştirmiş olacağız.
Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nün tüm hazırlıklarını tamamladığını da belirten Rektör GÖKTAŞ, öğrencilerin önemli bir problemle karşılaşmayacağını dile getirdi.
Gördüğüm kadarıyla Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz bu konuda bütün hazırlıklarını tamamlamış. Öğrencilerimiz çok önemli bir problemle karşılaşmayacak.